Tereyağı aslında nasıl saklanmalıdır? Kimi buzlukta saklarken kimisi de buzdolabında saklıyor. Yumuşak kullanmak için oda sıcaklığında bekletiyor ya da birkaç günlüğüne dahi olsa oda sıcaklığında tereyağını saklayanlarımız mevcut. Peki tereyağı aslında nasıl saklanmalı? Saklanma çeşitlerinin tereyağı etkisi neler? Gelin birlikte öğrenelim. Peynir, yoğurt, kefir gibi süt ve süt ürünlerini marketten, bakkaldan aldığımızda ilk yaptığımız şey onları buzdolabına koymak ve bozulmaması adına belli bir ısıda muhafaza etmek oluyor. Bu konuda hiç acaba onları nasıl saklasam gibi bir sorumuz olmuyor. Ancak süt bazlı bir ürün olan tereyağının durumu diğerlerinden oldukça farklı. Tereyağını sütün kaymağının yoğunlaşmış hali olarak adlandırabiliriz. Büyük çoğunluğu da sudan oluşuyor. Bu nedenle yapı bakımından diğer süt ve süt ürünlerinden ayrılıyor. Genellikle pastörize edilmiş sütten yapıldığı için bakteri oluşumu diğer süt ve süt ürünlerinden daha az olmakta. Her ne kadar bakteri oluşumu diğer ürünlere göre daha az olsa da uygun koşullar sağlanmadığı müddetçe de bakteri oluşturma ve bozulma ihtimali yüksek oluyor. Hal böyle olunca lezzetini kaybetmemesi ve uzun süre tazeliğini koruması için birkaç farklı yöntem kullanılıyor. İlk yöntem tereyağını buzdolabında saklamak. Kapalı kutuların ya da paketlerin içinde tereyağını buzdolabının yan rafında saklayanlarımız oldukça fazla. Marketlerde de buzdolabı ısısından bir tık daha düşük ısılarda tereyağlarının muhafaza edildiği düşünüldüğünde bu süreç oldukça mantıklı geliyor. Ancak tereyağını gerçekten buzdolabında saklamak ne kadar doğru? Buzdolabınızın genel sıcaklığı sıfır ile dört derece arasında değişir. Bu sıcaklıkta tereyağları uygun koşullar sağlandığı müddetçe bir aya kadar ilk günkü kadar taze bir biçimde dayanabilir. Uygun koşullardan kasıt ise kesinlikle hava almayan bir kabın içinde, mümkünse paketli bir biçimde ve sabit bir ısıda muhafaza etmek. Paketi açık kalırsa kapağından içeriye hava girme gibi bir durum gerçekleşirse sekiz ile dokuz gün içerisinde tereyağınızın rengi koyulaşacak, tadı bozulacak ve hemen akabinde kullanılmayacak duruma gelecektir. Bu süreç hazır alacağınız tereyağları için geçerli. Ev yapımı bir tereyağı saklayacaksanız yine uygun koşulları sağlayarak saklamaya özen gösterin. Ancak taze tereyağı hazır tereyağlarına göre katkısız oldukları için daha narin bir yapıdadır. Bu yüzden daha kısa sürede tüketmeye özen gösterin. Tereyağını çok uzun süre sağlıklı bir şekilde saklamak ve lezzetini korumak adına yapılabilecek en doğru yöntem ise dondurucuda saklamak. Genellikle eksi on sekiz derecede uygun koşullar sağlandığı müddetçe üç ile altı ay arasında değişen sürelerde, hatta bazı tereyağları bir yıla kadar sağlam kalabiliyor. Bu yöntemle tereyağı saklamak istiyorsanız elinizdeki tereyağını önce küp küp doğrayın. Ardından buzdolabı poşeti, kilitli poşet ya da hava almayacak şekilde kapların içine yerleştirerek saklamaya özen gösterin. Aksi takdirde her seferinde kullanacağınızdan çok tereyağını oda sıcaklığına getirip yeniden dondurarak bakterilerin üremesi için uygun ortamı sağlamış olursunuz.
Aklınızın bir köşesinde durması gereken bir diğer yöntem de çok az bilinse de tuzlayarak yani salamura ederek tereyağını saklamak. Tereyağlarınızı küp küp kesip tuzla kaplayıp ağız kısmı hava almayacak bir kavanozun içinde uzun süre küflenmeden saklayabilirsiniz. Ancak bu durum tereyağının tadını farklılaştırabilir. Bir diğer yöntem ise tereyağını sade yağ çevirerek saklamak. Kaybolmaya yüz tutan ancak Anadolu'da birçok insanın hala yaptığı sade yağ, tereyağının en saf hali. Bu haldeki tereyağı çok uzun süre dayanabiliyor ve yemeklere muhteşem bir lezzet veriyor. Tereyağının kaynatılarak üzerindeki tortuları alınıp daha konsantre hale geldikten sonra saklanması sürecine dayanan sade yağ yaklaşık üç ila altı ay kadar dayanabilmekte. Bu yağın en büyük özelliği serin ve kuru bir yerde saklanıyor olması. Sade yağı buzdolabında saklamamaya özen gösterin, bizden söylemesi. Peki en önemli soru, tereyağı odası Tereyağı oda sıcaklığına nasıl getirilmeli? Buzlukta ya da buzdolabında muhafaza ettiğiniz tereyağını kullanmaya hazır hale getirmek için oda sıcaklığına getirmeniz gerekebilir. Bazı tariflerde özellikle soğuk tereyağı kullanılması önerilse de birçok tarifte tereyağı oda sıcaklığında tüketiliyor. Tıpkı et çözdürürken olduğu gibi tereyağını çözdürürken de bakteri oluşumunu engellemek adına dikkatli bir biçimde oda sıcaklığına getirmek şart. Şöyle ki, donuk vaziyetteki tereyağlarınızı buzdolabına indirerek sağlıklı bir biçimde formlarının değişmesini sağlayabilirsiniz. Ardından birkaç dakika oda sıcaklığında doğrudan ışık almayan bir ortamda bekleterek oda sıcaklığına getirebilirsiniz. Buzdolabında sakladığınız tereyağını ise yine doğrudan ışık almayan bir ortamda çok yüksek sıcaklıklara maruz bırakmadan kısa süre bekletmeniz yeterli. Bu işlemin sonunda dilediğiniz kıvama gelecektir. Her iki oda sıcaklığına getirme sürecinde tereyağının doğrudan hava ile temas etmemesine özen gösterin. Bu yöntemler sayesinde tereyağınızı ilk günkü tazeliğinde ve lezzetinde uzun süre gönül rahatlığıyla tüketmeniz mümkün.